Sadakatsizlik ve aldatma aynı şeyler midir? Farkları nedir?
Sadakatsizlik ile aldatma aynı şey değildir. Sadakatsizlik aldatmaya doğru giden yolları açmak demektir. İkili giden anlamlı bir kontratın, güven, anlamlı ve güvenli bir kontratın üçüncü bir kişiyle aslında üçüncü bir kişiye yer açılmasıdır diyelim. Bu ne demek? Üçüncü bir kişiye yer açılması şu demek. Normalde işte o kontrat imzaladığınız, işte eşiniz olabilir ya da bir partneriniz olabilir. O kişiye ayıracağınız zamanı üçüncü bir kişiye ayırmak. Yani onun hakkı olan kısmı. O hak dediğimiz şeyi başka birine yöneltmek. Ondan almak, buraya vermek gibi anlayabiliriz. Böyle olduğu zaman e, ne oluyor? Buradaki kişi e, yoksunluklar yaşamaya başlıyor. Çünkü ondaki buraya verilmiş oluyor. Ve o verilme devam ettiği için de yoksunluklar başlamış oluyor. Bu yoksunluklar da gerçekten bir süre sonra kocaman kocaman boşluklara e, ve anlamsızlığa dönüşmeye başlıyor.
Bu sadakatsizlik.
Bu sadakatsizlik üçüncü bir kişiyi bir şekilde ikili ilişkinin içerisindeki kontratı ihlal edecek seviyede dahil etmek. Aldatma ise sadakatsizliğin devamında biraz bilincin, seçimin, şuurun daha az olduğu bir yer. Yani o yüzden biz sadakatsizlik e, üzerinde bir biliş ve bilinç ve seçim noktasında e, bir şeyler yapabiliriz. Daha net, daha bilgili olabiliriz burada. Ancak aldatma dediğimiz şey daha fazla dürtünün, daha fazla dopaminin, daha fazla arzunun olduğu bir yer olduğu için buranın yönetilmesi sadakatsizliği yönetmekten çok daha zor.
Sadakatsizlik taksirle adam öldürmekse, aldatma tasarlayarak adam öldürmektir gibi bir benzetme yapabilir miyiz?
Ee, hayır, yapamayız. Yani tasarlayarak adam öldürmeye asla benzemiyor. Çünkü bir tasarlama yok burada. Yani aldatmayla ilgili yapılan birçok araştırma aslında hiçbir insanın aldatma kastıyla başlamadığını gösteriyor. Yani çoğu zaman böyle. O yüzden insanların zaaflarını bilmeleri, yani daha doğrusu ne bu? İçsel uyanıklığımızın zayıflığı. Neye, neye kapıldığımızı bilmiyoruz. Neyin bizim için önemli bir zaaf olduğunu çoğu zaman bilmiyoruz biz. Bilmediğimiz için de içsel kendimizle ilgili farkındalığımız olmadığı için de bir anda kendimizi bir teşvikin içinde, bir iknanın içinde buluyoruz. Aslında aldatmaya şey diyebiliriz, iyi bir ikna oluş diyebiliriz. Yani ikna oluş diyebiliriz. Ancak ikna ile karar aynı şey değil. Çoğumuz manipülasyonlarla birçok şeye ikna ediliyoruz. Ama bir karar mı verdik? Çünkü karar bir seçim ışığını yakıyor. Seçim yap. Eşini aldatmak istiyor musun, istemiyor musun? Veya partnerini aldatmak istiyor musun, istemiyor musun? E, bu soruya herkes hayır diyor zaten. Yani hiç kimse buna evet demiyor. Çoğunluk da demiyor. Ancak biz e, bilinçli olarak evet demediğimiz bir şeyi sürüklenmenin içerisinde İtip kalktığımız ihtiyaçlarımızın bir şekilde giderildiğini fark ettiğimiz bir yerde yaşamaya başlıyorsak, o zaman partnerinizden çok önce kendi ihtiyaçlarınızı görmek, yani aslında kendimize ihanet etmiş olarak başlıyoruz işe.